Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber düşük ranklardan nasıl çıkabileceğinizi ve globale kadar nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Gerçekten eski tarzda videolar çekmeyi çok özledim. Ve bugün kanalın en çok izlenen tarzıyla beraber size video çekeceğim. Hem siz seviyorsunuz hem de ben özledim bu tarzda video çekmeyi. O zaman video başlamadan kanalımız neredeyse kırk bin abone olmak üzere arkadaşlar. Abone olmadıysanız hemen aşağıdaki kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Ben hemen bir kill alayım abone olanlar için. Adamı gördük. Bu arada bu elden sonra Valayı kapat kapatacağım. E, Miner Schwester'de backtrack var. Bugün kendimi fazlasıyla iyi hissediyorum. O yüzden Valayı kapatacağım arkadaşlar. Sadece görünürkenki Champs açık kalacak. Çünkü gözüm o Champs'e alışmış durumda. Ve bugün arkadaşlar çok farklı. Bu arada bir risk alıp şunu çekmek zorundayım. Bugün arkadaşlar çok farklı skin kombinasyonu. Böyle turuncuya boyadım. Spirit Crosshair'ı açtım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz sekmeyi gösteren. Bu özelliklerin hepsi Xhanger'da var ve özel bir Skybox kullanıyorum arkadaşlar. Bu da ayrıca, ayrıca Xhanger'da var. Xhanger kullanıyorsanız profilinizden özel Skybox'ları indirerek bunu alabilirsiniz. Ve kullandığım ile Xhanger yazalım. Ananı s**eyim, menüyü açamadım. Aa, menüyü kapalı. Geldi adam geldi. Ben Valay'ın olduğunu unuttum. Bir killimizi aldık. Gözüm Valay'a alışmış ya. Öldüm. Neyse, sağlık olsun. Kullandığım ile Xhanger yazalım. Sizler de kullanmak isterseniz açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Fiyatları gayet uygun ve kesinlikle ben yedirmiyor. Ayrıca hesap garantisi mevcut. Açıklamadan bir inceleyin isterseniz. Ve de şu anki çektiğim tarzda eskisi gibi video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda ve de beğeni butonunda bunu gösterin ki ben sizin isteyip istemediğinizi bir anlayayım arkadaşlar. Çünkü ananın ama ya. Konuşamadım a**ına koyayım. Arkadaşlar karşıda legit oynamak nedir bilmeyen bir sığır var. Bu sığır olduğu için ben bu şeyi açmak zorundayım arkadaşlar. Vallahi tekrardan açıyorum çünkü karşıdaki sığır gerçekten belli ede de oynuyor. Hani böyle zevk mi alıyorsun? Be anasını s*** oğlu sekiz vurmuşsun daha üçüncü el koydumun çocuğu. Ne güzel şurada. <laughs> Konumuza da geçelim. Aylar önce bu videonun Valorant oyunu için olan bir versiyonunu çekmiştim. Orada ilk defa gümüş olmuştu ve bronzdan nasıl çıkabileceğinizi sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Bu bir. Ben de biraz belli edeceğim arkadaşlar. Çünkü beni biliyorsunuz, affetmem. Hani karşıda bir hile varsa Mevlana da açayım. Mesela bu oyun uzarsa ben gidip Mevlana açacağım zaten. Bu oldu. Şunu vurun ya. Helal. Bu arada çok güzel troll videoları paylaştım. Bir Valorant kanalı da açtım arkadaşlar. Daha yeni. İçinde şu an üç tane video var ve üç günde bir oraya da video atıyorum. Orada düzeni bozmayacağım. Bakalım bir şeyler deneyeceğim orada da. Bu videodan sonra da o Valorant troll videolarına da göz atabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaya bırakacağım. Kitlemin çoğunun Silver, Nova, M G tarzı düşük ranklar, hani C S G O'nun en düşük ranklarında oynadığını biliyorum arkadaşlar. Bu çocuğu. Bir kişi kaldı. Gayet iyi oynadık yani bu iki, bu attığım iki one tap atmak zorundaydım ele almak için arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yani yapacak bir şey yok. Çık oğlum. Bu eli vermeyelim diyecektim. Vermedik zaten. Süper. Şu sıralar iyi oynamasam da arkadaşlar iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemlerinde hilesiz gayet iyi oynuyordum. All B, all B, all B, all B, all B, all B.
Ver bakayım Deagle aslan. O öyle kullanılmaz. Böyle kullanılır. Ve o iyi oynadığım dönemlerde M G iki rankına kadar çıkmıştım. O zamanlar hileler çok az olduğu için arkadaşlar M G iki rankına çıkmak gerçekten haliyle zordu. Sonrasında da yüzlerce hesapla oynadığım için yani o ranklardan çok geçtim. O ranklardan çok kolay çıktım, zor çıktım ama bir şekilde oynadım ve çıktım arkadaşlar o ranklardan. Bu arada bu Spirit Crosshair merminin nereye gidebileceğini gösteriyor. Ee, o da sizin one tap atmanızı, yani one tap'i görselleştirir bir nevi arkadaşlar. Ben konuşamadım ama üstte bir Minus Wester var. Hile şimdi seni siktim. Hani dediğim gibi hangi eloda neler yapılacağını gayet iyi biliyorum dedim ve yani bana amına koyduğumun hilecisi hem hile kullanıyor hem de rank nasıl rank katlanacağını anlatıyor falan demeyin. Belki beş yüz tane hesap değiştirdim. Konuyla ilgili gerçekten deneyimliyim ve hile kullanan arkadaşlar için anlatmaya şu anda başlıyorum. Hile kullanıyorsanız ilk yapmanız gereken kullandığınız hileyi bırakıp hemen Xhanger'a geçmek arkadaşlar. Böyle taşşaklı bir hile kullanırsanız daha güzel oynarsınız. Tabii ki bu işin şakası, bir denemenizi öneririm arkadaşlar. Memnunsanız da kullandığınız hileyi kullanabilirsiniz. Benim kanalımda öyle bir zorunluluk yok. Düşük ranklarda en düşük ayarlarda oynasanız da en ufak bir inceliğinizde hemen reportlarlar. Çünkü ben de daha önce düşük ranklarda oynadım ve şu gökyüzünün güzelliğine bak amına koyayım. Ferahlandım, vallahi ferahlandım ya. Az önce bahsettiğim report yeme olayından dolayı Overwatch yemeyebilirsiniz ama yüksek ranka çıkana kadar güven faktörünüz yerle bir olur arkadaşlar. E, bu da sizin istemeyeceğiniz bir şey yani. Yani o yüzden yüksek ranklara çıkana kadar birinci olmamaya çalışın. Maçı kazandırabilecek vuruşları atan kilit oyuncu olun. İkinci, üçüncü, dördüncü sıralamalarda takılın arkadaşlar. Yani çok fazla report almazsınız bunlarla. Tekrar söylüyorum çünkü o... Lan ışınlandım amına koyayım. Az önce ne oldu lan? Az önce bahsettiğim report olayından tekrar bahsedeyim. Ee, çünkü o düşük elodaki aptallar birisi. Zamanında da bendim. Her boku reportluyorlar. Reportlamak parayla değil sonuçta arkadaşlar. Bedavaya herkesi reportlayabiliyorsunuz. Ananı sikeyim, yanlış attım. Karşı takım ile asla münakaşaya, sohbete girmeyin arkadaşlar. Ananı sikim short. Biraz onlar öldürsün. Paso ben öldürdüm. Kendi takımınıza infolar verin, infolar alın. Yani valayınızı kendinize de kullanırken aynı şekilde karşı takıma da, yani karşı takım ne amına koyayım. Kendi takımınıza da kullanın arkadaşlar. Ne demeye çalıştım burada? Ayrıca arkadaşlar hileyle oynarken heyecan yapmayın, chill olun. Chill yani sakin olun. Ben de <laughs> size video çekerken müzik açmak isterim ama telif yeriz arkadaşlar maalesef. Hilesiz oynayan dostlarım içinse arkadaşlar ya oyun taşıyacaksınız ya da üç dört ay Silver Nova aralığında çakılacaksınız. Çünkü iki maç kazanırsınız, bir maç kaybedersiniz. Yerinizde saymaktan başka hiçbir şey yapmazsınız arkadaşlar. Bu maçı size vermeyeceğim oğlum. I'm going B, I'm going B. Bomba bende, adam A'da. Ben de dolayısıyla arkadaşlar B'ye gidiyorum. Bu arada kullandığım bıçak Ursus bıçağı ve ben bu bıçağa bayıldım. Help me please.
Süper. Mesela arkadaşlar orada nasıl kazandım? Sakin oldum. Adamın fake atacağını biliyordum. Vallahi adamın fake attığını gördüm. E şimdi ben çıkıp o adama vurabilirdim ama oyunu garanti adın, garanti altına almak adına arkadaşlar asla o adama piklemedim. O adamın çözmesini bekledim. O adamın da Vallahi'nin olduğunu biliyordum. Mine Schwester'dı o adam çünkü. Hile olan adam ve şu an zaten hileyi de bayağı belli etti. Orospu'nun oldu. Ananın amı. Hakkınla oyna piç. <laughs> Yine hileci dostlara kendinize de takım arkadaşı bulup oyunu beraber oynayın. Silver Nova M G aralığından çıkmak istiyorsanız ki zaten global olmaya çalışırken de mecburen ne takım arkadaşı bulmak ve kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Bu, bu videoyu inanır ya inanmaz da Discord'umda oyuncu arama kısmı açacağım arkadaşlar. Discord'uma katılıp istediğiniz oyun için istediğiniz oyuncu tarzını bulabilirsiniz. Eskiden çok fazla popülerdi Discord sunucumda bu. Hani kolayca oyuncu bulabiliyordunuz. Şimdi aktifliğine nasıl sikilmiş kimse yok. Örümcek ağa bağlamış sunucu arkadaşlar. Ee, ama gelin beraber aktifleştirelim. Beraber oyun oynarız. Ben de size katılmaya çalışırım oyun oynarken. Sıkıntı değil. Bu arada eli benim almam lazım. Çünkü takımda kimsede hile yok. Sonra bir smoke'tan bir kere vuracağım. Aslında şu an hata yapıyoruz biliyor musun? Biz tutulan sayıda girmeye çalışıyoruz. Bir. Donma oğlum. Süpersin. Hileyi öldürdü. Ben de onu öldürdüm. So good baby. Takım süper. Olay bu zaten. Şansıma mesela iyi takım geldi. Kötü takım da gelebilirdi. En azından beraberliği garantiledik ve hileci adama eli vermedim. Bu bana yeter. Şu an heyecan yapmalık da bir durum yok. O bahsettiğim M G seviyesinden sonra Allah kerim arkadaşlar. O kısımdan sonra yani çok legit oynayan insanlar denk geliyor. Çok profesyonel hileciler denk geliyor. Ya da direkt Mevlana açan hileciler denk geliyor. Güven faktörü fark etmeksizin. Ee, o yüzden arkadaşlar biraz sıkıntılı durumlar bilginize. Adamlar hile ama kanıtlayamıyorsunuz. Aşırı legit oynuyorlar. Bu sayede de oyunu kazanıyorlar. Yani globale giden yolda en iyisi güzel bir takım bulmak, rank kasmak. Lover'da var bir herif. Sesimi aldı ya da infomu aldı. Aynen amına kodumun çocuğu. Arkamız var tünel. Come be, come be, come be. Lan tünel. Finish. Adamı böyle sikerler oğlum. Ha, adam böyle sikerler. Sizi de anlıyorum, yalnız oynamak istiyorsunuz. Ben de yalnızlığı çok seviyorum ama sike sike takım bulmak zorundasınız. Dostlar bol muhabbetli bu videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ağzımla istiyorum artık. Abone değilseniz abone olup videonun da daha fazla insanın önüne çıkması için beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve de arkadaşlar yorumlar çok fazla azaldı son zamanlarda. Yorumlar da önemli gerçekten. Hani yorumlar etkileşime pek bir etkisi olmasa da beni motive eden şeyler. Hiçbir şey yapmasanız bile hayattan gelin yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi bir tatil, iyi bir bayram geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.